Efendim merhabalar. Çocuk ve Biz programımızdan bütün izleyicilerimize, dinleyicilerimize huzurlu günler diliyoruz. Programımızda bugün konuğum var, farklı bir konuğum var. Dün farklı bir konuğum vardı. Kendisi zaman zaman bizim programlarımızda da konuk olan psikolog Şüheda Soy hanımefendi programımıza katıldı. Kendisiyle beraber bugün özgül öğrenme güçlüğünü konuşacağız. Bu tür öğrenme güçlüğü olan çocuklarımızda ne tür sorunlarla karşılaşıyoruz? Anne babalar onlara neler yapabilir? Öğretmenler onlara nasıl yardımcı olabilir? Çocuğun özgüvenini sağlamada, özgül öğrenme güçlüğü olan çocukların özgüvenini sağlamada üzerimize düşen vazifeler nelerdir? Bu konular üzerine sohbet edeceğiz. Hoş geldiniz Şüheda Hanım.
Hoş bulduk, sağ olun.
İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sağ olun. Şimdi öğrenme ve <clears throat> öğretme süreçlerine baktığımız zaman insanlık tarihi kadar eski olduğunu düşünebiliriz.
Hı hı.
İlk insan Hazreti Adem bize kelimeleri öğretmişti. Esmayı, isimleri öğretmişti.
Hı hı.
Kainattaki bütün isimleri, eşyanın isimlerini bize öğreten ilk peygamberdi. Ondan sonraki süreçlere baktığımız zaman peygamberler de hep ümmetlerine, bulundukları kavimlere hep bilgiyi öğretmişler. İlahi kelamı öğretmişler. Allah'tan gelen vahyi öğretmişler. Öğretirken de çok sabırlı davranmışlar.
Hı hı.
Kimisi kabul etmiş, kimisi kabul etmemiş. Kabul etmedikleri zaman da çok sabırlı davranmışlar ve onlara ellerinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışmışlar. Şimdi peygamberlerden böyle bir örnek verdik. Peygamberler de her ümmetin bir öğretmeni aslında, muallim dediğimiz ilmi öğreten sınıfında kişiler.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla öğrenme ve öğretme süreçleri insanlık tarihi kadar eski. Çünkü insan düşünen varlık olduğu için, tekamül eden bir varlık olduğu için devamlı öğretme süreci içerisinde. Şimdi biz bakıyoruz bugün geldiğimizde, bugüne geldiğimizde çok fazla da bilgiyle zaten karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Ve devamlı bir şeyleri öğrenmemiz de gerekiyor. Öğrenmeyle de karşı karşıyayız. Buradan yola çıkarak öğrenmenin bir tarifini alabilir miyiz sizden?
Öğrenme kişinin beş duyu organıyla görme, işitme, koku, tad alma, dokunma duyularıyla birlikte aldığı materyal hakkındaki bilgiyi bilgi işleme sürecinden geçirerek hafızasına alması, hafızasına aldıktan sonra da gereken yerde bu bilgiyi tekrar çağırabilmesi, bilgiyi kullanabilmesidir.
Evet.
Öğrenmeye kısaca böyle diyebiliriz.
Peki öğretmeye bir göz atarsak, öğretme sürecine göz atarsak, öğrenmenin karşıtı bir de öğrenen var, bir de öğreten var.
Evet.
Öğretme sürecinden bahsedersek ne diyebiliriz?
Öğretme sürecinde öğreten kişinin beş duyu organını karşılıklı olarak kullanmasına fırsat tanıması. İşte çoklu zeka kuramı <clears throat> çıktı son zamanlarda. Buraya baktığımızda beş duyu organını Çocuğun hangi duyu organını kullandığını fark ederek, bilerek ağırlıklı olan yöne o çocuğa uygun yöntemi daha çok uygulayarak çocuğun doğru şekilde bilgiyi alabilmesi, bilgi işleminden geçirebilmesi, hafızasına kaydedebilmesi ve gerektiğinde bunu nasıl kullanacağının ipuçlarını verirken kendi duygu haliyle çocuğu etkileyen varlıktır.
Evet. Hı hı.
Çünkü öğreten kişinin duygu hali iyi değilse, kendisi hayatta bazı sorunlarla ilgileniyorsa, o sorunlar onu çok meşgul ediyorsa, kendi duygu hali iyi değilse o zaman çocuğa öğretirken öğrenen kişinin bu karşıdakinin duygusundan etkilenmesini göz ardı edemiyoruz.
Evet.
Öğreten kişinin duygusu iyi ise çocuğun da duygusu iyi olacak. Rahat ve huzurlu bir ortamda olduğu için öğrenmesi kolay olacak.
Evet.
Hep bakıyoruz, eğer öğrenemeyen bir çocuğun öğreten kişinin yanında olan kişinin duygu hali iyi değilse çocuğun da öğrenmesinde zorluklar çıktığını görüyoruz.
Evet. Dolayısıyla aslında öğrenme ve öğretme süreçleri ikisini karşılıklı düşünürsek birbirini etkileyen süreçler ve bu süreçler mekanik değil.
Evet, çok durağan değil, statik, devamlı değişiyor.
Durağan değil, statik değil, devamlı değişiyor ve devamlı etkileşim içerisinde ve duygu haliyle çok yakından alakalı.
Evet. Evet. Çok alakalı.
Özellikle de öğretenin duygu haliyle çok yakından alakalı olduğunu söylüyorsunuz.
Evet.
Gerçekten doğru bir tespit. Dolayısıyla da öğrenmenin çocuklar bazında ya da herhangi bir şeyi öğrenen kişi bazında bunu düşündüğümüzde gerçekten kendisini öğretenin duygusundan etkilendiğini gözlemleyebiliriz. Buradan herhalde şuna rahatlıkla geçebiliriz. Şimdi öğrenme noktasında çocuklarımız okullarda farklı farklı düzeylerde bulunuyorlar ve bizim de özellikle özgül öğrenme dediğimiz, özgül öğrenme güçlüğü dediğimiz bir teşhis var. Bu teşhisi zannediyorum psikologlar buldular ve böyle bir çocuklarla ilgili olarak böyle bir gözlemde bulundular.
Evet.
Özgül öğrenme güçlüğü dediğimiz zaman ne anlıyoruz?
Özgül öğrenme güçlüğünün temelinde önce bakıyoruz öğreten kişinin duygu hali nasıl, çevresel etkenler, duygusal durum nasıl? Eğer bunlarla ilgili bir sıkıntı yoksa, öğreten kişi gerekenleri yapıyorsa, öğretme yolunda çocuğa gereken önem verildiyse, öğretmen ilgileniyor, anne ilgileniyorsa, çocuğun beyin yapısında kalıtımla gelen bazı bozukluklar sonucunda öğrenmede bazı aksamalar ortaya çıkıyor. Yani özellikle baktığımızda disleksi dediğimiz okuma zorluğu, disgrafi dediğimiz yazmada zorluk, diskalkuli dediğimiz matematik ve aritmetik işlemlerindeki zorluklar ve bunları aynı zamanda dili kullanabilmesi, yani çocuğun bir soru sorulduğunda kendini ifade edebilmesi, cevap verebilmesi Bu alanlarda çocuğun özellikle zorluk yaşadığını görüyoruz. Bunların birinde olabilir, ikisinde olabilir, hepsinde zorluk olabilir. İçlerinden birinde zorluk varsa o zaman diyoruz ki bu çocuk özgül öğrenme güçlüğü çeken çocuktur.
Evet. Dolayısıyla çeken çocuktur diyoruz ama bu çocuğun böyle çocuktur olduğunu kim söyleyecek?
Nasıl anlayacağız?
Nasıl anlayacağız? Yani şimdi okulda çocuk gidiyor ve okuma yazmada gerçekten güçlük çekiyor ya da ilkokul yılları boyunca matematikte gerçekten çok zorluk çekiyor ve bu yüzden de matematikte çok temel bir ders olduğu için o kadar çok güveni zedeleniyor ki çocuğun. Bu çocuk nasıl fark edecek?
Evet.
Yani kendisi zaten fark edemez. Anne baba da buna gerektiğinde etiketlemelerde bulunuyor.
Evet.
Sıfatlıyor çocuğu, işte diyor sen şöylesin.
Evet.
Senin zekan geri diyor, çalışmıyor diyor ve çocuk kendisiyle alakalı gerçekten müthiş bir özgüven zedelenmesi yaşıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Nasıl tanı koyacağız o zaman?
Özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Özgül öğrenme güçlüğünde çocuğun zekasıyla ilgili bir problem yoktur. Çocuğun sadece bilgi işlem mekanizmasında, yani öğrendiği farklı bilgileri zihnine alırken, kodlarken veya geri çağırırken yaşadığı bir sorun, bağlantı sorunu vardır. Zekası yaşıtları gibidir. Ne ileridir ne geridir. Bazı uç noktalar olabilir. Okuduğumuz yerlerde veya duyduğumuz bilgilerde işte falanca çok üstün zekalıymış ama öğrenme güçlüğü yaşıyormuş, özgül öğrenme güçlüğü yaşıyormuş ama hayatında şu şu noktaya gelmiş. Böyle örnekler vardır. Ama incelemeler, araştırmalar hep gösteriyor ki çok büyük bir oranda zekada problem yoktur ve yaşıtları gibidir, normaldir. İşte oradan da şu sonuca varıyoruz. Anne baba çocuğun zekasında, öğretmen de aynı şekilde çocuğun zekasında sorun var zanneder de gerekeni yapmazsa çocuk zaten dünyayı, hayatı, kendini onların kendisine söylediği sözlerle tanıyan insandır. Kendisinin nasıl bir varlık olduğunu etrafın sözleriyle, davranışlarıyla anlayan bir varlıktır. O zaman etrafın sözünü gerçek olarak algılayacak, kendini o şekilde görecektir.
Evet. Yani kendisini etiketleyecek bu sefer. O da kendisiyle ilgili öyle bir algılama geliştirecek.
Evet.
Peki bu teşhisi kim koyacak demiştik? Yani özgül öğrenme güçlüğü olduğunu, çocuğun disleksi olduğunu mesela okumada bir problem olduğunu nasıl koyacak?
Hı hı. Hı hı.
Çocuk gayet güzel yazabiliyor ama okumada çok zorluk çekiyor. Özellikle de birinci sınıfta okumaya geçmede çok zorluk yaşayan çocuklar oluyor.
Hı hı.
Sınıfta herkes mesela geçiyor okumaya.
Hı hı.
Diyelim Ekim'de, Kasım'da geçiyor ama çocuk hala geçemeyebiliyor.
Evet. Evet. Şimdi bu tür özgül öğrenme güçlüğünde çocukların yaşadığı sıkıntılar veya çocuğun böyle bir problemi olduğu maalesef birinci sınıfta anlaşılıyor. Çünkü akademik başarı bekleniyor kendisinden. Bir konuyu yazması, sesleri, harfleri birleştirmesi, heceleyebilmesi, okuyabilmesi, yazabilmesi ve aritmetik yapabilmesi.
Hı hı.
O yüzden birinci sınıfın öncesinde Bu durum çoğunlukla fark edilemiyor. Ancak anaokulunda şimdi çocuklarımızın görme, işitme ve dokunma duyularıyla ilgili problemi var demiştim.
Hı hı. Evet.
Görme duyusu tam olarak çalışıyordur. Çocuk görebiliyordur. Doktora götürülür, çocuğun görmesine problem yoktur. İşitme duyusu tamdır. İşitme testleri yapılır. Çocuk duyuyordur. Dokunma duyusuna baktığımızda mesela anaokullarında okul öncesi dönemde çocuklara bazı oyunlar oynatılır. Gözünü kapat, senin eline bir oyuncak vereceğiz. Hadi bu oyuncağın ne olduğunu anla denir.
Hı hı.
Bu çocukların dokunma duyuları tamdır. Eline aldığı oyuncağı hisseder, fark eder. Fakat buna isim vermekte, bunu anlamlandırmakta, bu oyuncağın adı neydi diye zihninden çağrışım yaparken işte bağlantı kopukluğu yaşadığı için orada çocuk o oyuncağın adını bilemez.
Hı hı.
Avucuna çizdiğimiz işaretin ne olduğunu, işte bak şimdi buraya bir şey yaptım, bunun ne olduğunu bana söyle dediğimizde gözü kapalı bir şekilde çocuk avucuna bir işaret yapıyoruz. Çocuk onu hissediyor, dokunma duyusu var. Fakat ona anlam vermekte zorluk çekiyordur. Ancak anaokulu çağında böyle bir tespitle bilinebilir. Ama özellikle birinci sınıfta fark edilir. Ve eğer ikinci sınıfın birinci döneminde halen devam ediyorsa zaten birinci sınıfta fark edilir edilmez çocuğa gereken yardım verilmelidir.
Nasıl yapacağız da gereken yardımı?
Gereken yardım genellikle şimdi artık ülkemizde özel eğitim kurumları çoğaldı. Özel eğitim kurumlarında öğretmen ve öğrenci birebir ders işlediği için normal okula gittiğinde çocuk büyük kalabalık bir arkadaş grubunun içinde ders yaptığından, kendisine birebir ilgi olmadığından öğretmen onu anlamıyor, öğrenemiyor, zekası iyi değil diye bir tarafa atabilir.
Hı hı. Evet.
Böyle bir ihtimal olduğu için çocuk evde normalde öğreniyor görünür. Annenin, öğretmenin anlattığını çok güzel bir şekilde anlamak için uğraşır.
Hı hı.
Bunlara bakar, bilgiyi öğrenmek ister. Bilgiyi hafızasına alır, öğretmen tamam öğrettim der. Anne der ki tamam bu fişi yazdırdım. Söylediğim şeyi yazabildi.
Hı hı.
Fakat aradan birkaç saat geçer, ertesi gün aynı fişi sorduğunda, aynı soruyu sorduğunda çocuk tekrar karıştırıyordur.
Kısa süreli hafızayı aldığı için mi?
İşte kısa süreli hafızada bir sorun vardır. Uzun süreli hafıza dediğimiz çocuğun birkaç ay veya birkaç yıl önce yaşadığı bir şeyi hatırlaması, fakat o gün, önceki günlerde öğrendiği bilgiyi çağıramaması kısa süreli hafızada bazı kopukluklar olduğudur. Şimdi görsel olarak bu çocuklara bakıyoruz. Anneler nasıl anlayacak çocuğunda böyle bir sorun olduğunu?
Evet.
Görsel olarak çocuğun harfleri, çok yakın harfleri karıştırdığını görüyoruz. B ve D harfi.
P, D harfi.
B ve P harfi, P, D harfi, bunları hep karıştırır.
Hı hı.
Bunları anlamlandırmıştır, zihnine kaydetmiştir fakat karışıklık ortaya çıkıyordur.
3 ile 5 harfini karıştırır. 6 ile 9 harfini karıştırır.
Hı hı. Hı hı.
Çok sözcüğünü okuturuz, onu koç diye okuyabilir.
Evet.
Ev sözcüğünü yazarız, V diye okuyabilir.
V.
Tam tersi şekilde, iş bunların kombinasyonlarıdır.
Hı hı.
Tam tersi şekilde çocuklar okurken zihindeki aldığı bilgiyle bu harfin adı neydi? Zihinde okunanla gördüğüyle işittiği arasındaki bağlantıda hatalar ortaya çıkabilir.
Hı hı.
Aynı şekilde bu çocuklar kelimeyi okurken sobaya sopa diyebilir.
Hı hı.
Satırları tekrar okuyabilir. Satırları takip ederken tekrar aynı satır okuma, satır atlama, kelime atlama şeklinde ortaya çıkabilir.
Hı hı.
Testler yapılıyor. Mesela birinci sınıf düzeyindeki çocuk nasıl, ne yapmalı? Üçüncü sınıf düzeyindeki çocuk dakikada kaç kelime okur? O kelimelerin hangilerini atlıyor? Ne yapıyor? Bunlar hep testlerle ortaya çıkarılır.
Hı hı.
Çocuk incelenir.
Hı hı.
Anne babanın burada bilmesi gereken şu, çocuk bazen inadıma yapıyor zannedebilir.
Evet.
Bile bile yapıyor. 40 kere anlattım bunu ve hala aynı şeyi bana getiriyor.
Yine de anlamadı.
Sene başından beri şu fişte çalışıyoruz mesela. Şimdi orada anne çocuğun yaptığı hatayı öğrenmiyor, kafasını vermiyor, dikkatini vermiyor diye yorumlarsa çocuğa karşı olumsuz bir tavrı olacak. Ve çocuğun her yapamadığında anne sinirlenecek.
Hı hı.
Anne sinirlendiği için çocuk yapamıyorum diyecek. Özgüveni düşecek, motivasyonu düşecek. Yapamıyorum ben zaten böyleyim diye kabullendikçe anne boşuna uğraşma der gibi bir mesaj verecek.
Hı hı. Evet.
Anne çocukla çalışır evde. Yapar, ertesi gün sınava girer ama sınavda yapamaz.
Hı hı.
Korku olabilir, kaygı olabilir ama kısa süreli hafızada sorun olduğu için bunları yaşar. İşitsel olarak bu çocuklara bakıyoruz, gürültülü bir ortam varsa annenin sesini duymuyor. Çarşıda mesela, markette anne baba sesleniyor, çocuk duymuyor.
Hı hı.
Veya evde televizyon izliyor, çizgi film sırasında annesi sesleniyor, kapı, telefon çalıyor, duymuyor.
Onu duymuyor mu?
Yani gürültülü bir ortamda o sesleri ayrıştırmada da zorluk yaşayabiliyor.
Hı hı.
Veya bakıyoruz bu çocukların duymayla ilgili sorunları genellikle böyle oluyor. Dokunmayla ilgili duygularında mesela ince motor kabiliyetleri, kağıt kesme, kalem tutma, bunlarda zorlanabiliyorlar. Kalemi tutamayabiliyor.
Küçük kas becerileri mi?
Evet, ince motorda, küçük kas becerilerinde böyle.
Hı hı.
Aynı zamanda büyük motor, kaba motor gelişimlerinde de sekteye uğramalar var.
Hı hı. Geri geliyor değil mi?
Yani evet, topu tutma, şut çekme, ondan sonra ip atlama, bir yerden atlama, bu tür becerilerde de zayıf olduklarını görüyoruz.
Yaşıtlarına göre geri mi geliyor? Hı hı.
Bunların yanı sıra çocukların sağ sol yönlerini bulmada, ön arka genellikle karıştırılmıyor ama sağ ve sol çok karıştırılıyor.
Sağ sol karıştırılıyor değil mi?
Ve şunu da bakmak gerekiyor, annelerin aklında olsun, okul öncesinde veya ilkokul 1'de ise sağ elini kullanıyor yazı yazarken ama başka bir iş yaparken sol elini mi kullanıyor? Yani sağ ve sol tam yerleşmemiş mi?
O yüzden sol elle yazı yazan bir çocuğu sağ elle yemek yemeye zorlamak da bazen böyle tehlikeli durumlara yol açabiliyor.
Yerleşme noktasında mı?
Yani hangi eli kullanıyorsa çaprazlama olarak sol eli kullanıyorsa sağ beyin çalışacak.
Beyinle alakalı.
Sağ beyindeki o lateralizasyon dediğimiz tam olarak oturursa, baskın olursa çocukta öğrenme normal olur. Ama bakıyoruz bu çocuklara sol elini kullanıyor ama sağ gözü baskın. Yani sol ve sağ çaprazlama, göz ve eldeki lateralizasyon.
Hı hı.
Sol eli kullanıyor, sol göz baskınsa problem yok. Sağ eli kullanıyor, sağ göz baskınsa problem yok. Ama eğer sol ve sağ çaprazlama ise işte orada özgül öğrenme güçlüğünün ipuçlarından birisi daha karşımıza çıkıyor. Bu birinci derecede önemli.
Buna da bakabiliriz yani ebeveynler olarak.
Buna da bakabiliriz çocuğumuzun. Mesela erkek çocuğu kaleye şut çekerken sol ayağını kullanıyor ama yemek yerken, yazı yazarken sağ elini kullanıyor. Sol ve sağ yine çaprazlama oldu. İşte orada da çocuğun özgül öğrenme güçlüğüyle ilgili ipuçları olabilir. Kesin bu çocukta özgül öğrenme güçlüğü vardır demiyoruz. İstisnalar olabilir.
Her iki elini kullanan çocuklar oluyor mesela her zaman.
Her iki eli kullanıyorsa beynin iki bölümünü birlikte kullanabiliyordur.
Ya da yetişkinlerde de görüyoruz.
Fakat bunlarda da dikkatin dağınık olması veya lateralizasyonun bizim amacımız baskınlığın bir tarafta olması ve özellikle sağ elle sağ göz, sol elle sol gözün birlikte olması.
Hı hı.
Eğer çaprazlama varsa özgül öğrenme güçlüğü çabuk ortaya çıkıyordur.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu çocukların bilgileri aldılar. Bilgi işlem sürecinde böyle zorlukları var.
Evet.
Daha sonrasında bakıyoruz sıraya koymada bazen zorlanabiliyorlar. Nasıl? Hikayeyi anlatıyoruz. Hadi bana sen de anlat diyoruz. Çocuk hikayenin ortasından başlayabiliyor, sonundan başlayabiliyor. Veya birden bir ortamda kendisine yöneltilen bir soruyu cevaplayamıyor. Orada birden ketlenebiliyor çocuğumuz. Dili kullanmada.
Hikayenin kahramanlarını soruyorsunuz mesela. Aslında biliyor ama ona cevaplandıramaya da biliyor.
Biliyor, çok dikkatle dinlemiştir. Başka bir yerde bak bu böyle yaptı demiştir, cevap vermiştir. Oradaki ketlenmeleri çocuk yardımla aşabilir.
Evet.
Daha sonrasında bakıyoruz, saat çiziyoruz. Hadi sen burada rakamları yerleştir diyoruz. Orada rakamları yerleştirmekte zorlanabiliyor. Akrebi yelkovanı şaşırabiliyor. Hangisi uzundu, hangisi kısaydı. Önce ve sonra kavramlarını karıştırabilir. Burada hep anneye ve çocuğa, çocuk bu bilgileri nasıl hafızasında tutacak, onun bilgilerini veriyoruz. Yani kodlamalar yaparak, çağrışımlar yaparak bilgiyi kolay tutabilmesi ve bilgiyi gerektiğinde rahatlıkla çağırabilmesi amacı bu yolda çocuk ve anne eğitimden geçirilebiliyor.
Evet. Dolayısıyla çocuklarımızı bu özelliklerine bakarak gözleyeceğiz. Öğretmene baktığı zaman, öğretmenlere baktığımız zaman, sınıfta öğretmen birinci sınıfta bir öğrenci geldi karşısına. Bu yine aynı özelliklere bakarak tespitte bulunabilir.
Bulunabilir ama en sağlıklısı bir özel eğitim kurumunda veya hastanelerin psikiyatri bölümlerinde çocuklara test uygulanması ve gerçekten sorunun ne olduğu, çünkü bazen zeka geriliğiyle karıştırılabilir. Bunların böyle bir ihtimalin olmaması için sağlam adım atmak gerekiyor.
Aileyi güzel bir şekilde yönlendirmek de herhalde burada öğretmenin vazifelerinden biri olsa gerek, değil mi?
Aileyi yönlendirmek çoğu zaman öğretmen çocuğa etiket takmaması için bazen aile daha bilinçli olabiliyor. Öyle vakalar geliyor ki karşımıza, anne okumuştur, öğrenmiştir, araştırmıştır ve çocuğuna yapılan bir haksızlığı fark etmiştir. O zaman anne öğretmeni uyarabiliyor. Yani benim çocuğumu bırakma, benim çocuğumu etiketleyip de bir tarafa atma.
Hı hı.
Çünkü yetişkinlikte o insanlar bir şeyi başaramadıklarını, özgüvenlerinin olmadığını, çünkü akademik başarı elde edemeyince bu arkadaş ilişkilerini etkiler. Çocuğun kendine bakış açısını, davranış sorunları geliştirebilir. İşte en tehlikeli nokta burası.
Evet.
Yani çocuğu yapamıyor, bunu gözden çıkardım, sınıfta bir köşede beklesin, ben anlayanlarla uğraşayım diye öğretmenin bir ayrım yapmaması gerekiyor. İşte orada da özel eğitim devreye giriyor. Çünkü öğretmenin o karmaşada, o kalabalıkta sadece onunla birebir ders yapma imkanı çok sınırlı olduğu için özel eğitim öğretmeni o çocukla birebir dikkati dağılmadan güzel bir şekilde nasıl kodlayacak, nasıl öğretecek, bunları öğretme yolunda ilerlerse çocuk özgüvenini kazanır, yapabildiği şeylere olan güvenini arttırır <coughs> ve birçok şeyi başarabilme yolunda adımlar atmaya başlar.
Hı hı. Özel öğretimde bazen çocuklar kendisini kötü de hissedebiliyor. Arada konuştuğumuzda öyle demiştiniz. Yani böyle de bir şeyi var ama özel eğitimde yine de tedavi olmasında ya da bunu ilerletmesinde fayda olabilir, değil mi?
Evet. Tabii ki fayda vardır. Yani <coughs> çünkü ikinci sınıfa geçtiğinde, üçe geçtiğinde ve ilerleyen sınıflarda temelinde bir problem olduğu için aslında üzerine düşüldüğünde çocuk ilerleyebileceği halde üzerine düşülmediği için, gerekenler öğretilmediği için anne ve çocuk durumu ve kendilerini böyle kabul ettikleri zaman çocukta büyük bir potansiyeli kullanmamış oluyoruz.
Hı hı. Evet.
O yüzden özel eğitim tabii ki toplumda artık işte gerizekalıların okuluna gidiyor falan diye bazı yakıştırmalar oluyor. Çocuk o servis evin önüne gelip onu aldığında çok utanabiliyor, arkadaşlarından gizleyebiliyor.
Evet.
Maalesef bizim toplumumuzda çocuklarımız, büyükler ha falanca okula gidiyormuş diyerek bir etiket yapıştırmaya çok müsait oldukları için çocuk oraya gitmekten geri durabilir. Ama çocuğa uygun bir şekilde anlatıldığında bunu aşması mümkündür. Oraya gittiğinde kendisinden çok farklı çocukları gördüğünde benim burada ne işim var diye sorabilir.
Hı hı.
Ama bunlar çok uygun bir şekilde anlatılırsa çocuk bunları aşar.
Aşacaktır. Sizin de herhalde çalıştığınız Duygu Özel Rehabilitasyon ve Eğitim Merkezi'nde bu tür tedaviler de yapılıyor.
Evet. Evet.
İlgilenen izleyicilerimiz olursa da sekreteryadan öğrenebilir, alabilirler telefon numaralarını.
Evet.
Bunun yanında çocuk üniversite hastanelerinin çocuk psikiyatri bölümlerinde de bu konuyla alakalı gruplar kuruluyor.
Evet.
Bunlardan yararlanabilir. Özellikle büyük şehirde yaşayan Dostlarımız için böyle bir kolaylık da var.
Evet. Hı hı.
Gruplar kurulup haftada bir özgül öğrenme güçlüğü çeken çocuklara yaşlarına göre gruplara psikolog gözetiminde eğitim veriliyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bundan da yararlanabilirler herhalde ilgili dostlarımız öğretmenin ve anne babanın gözetiminden sonra, kendi gözlemlerinden sonra böyle bir yönelimde bulunabilirler.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet, çok doğru olur, faydalı olur.
Değil mi? Evet, sevgili dostlar, kısa bir aramız var. Aramızdan sonra sohbetimize devam edeceğiz.